Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni sezonda kata oynuyoruz. Son zamanlar şu an gündemde olan efsane bir FPS, efsane bir drop söz konusu arkadaşlar. Oyunu oynatmıyor. Gördüğünüz gibi Zümrüt'e kadar düştüm. Yani Zümrüt oldum arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Ben Zümrüt oldum. Arka arkaya sürekli maç kaybediyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Giriyorum mesela abi. Ne oluyor? Birinci dakika vurmaya başlıyor, tamam mı? 60 FPS alırken birden 59, 57. Okey diyorum, hadi takılma cart curt. Sonra 30'a düşüyor. Sonra 27, 30 arası takılınca zaten arkadaşlar 40'ın 50'nin altına düştü mü harbiden sıçıyorsunuz yani. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sonra ben bu oyunu reset atayım deyip kapatıp açıyorsunuz. Bir geliyorsun abi, karşı rakip 4 level olmuş, hatta 5 oluyor. Kuleden 1-2 plate almış. Üstüne varsa senin botunu adamlar aktif ettiyse onu kesmiş. Yani en az 1-2K diff atmış oluyor. Öyle başlıyorsun oyuna. Ki bundan sonra da sürekli arkadaşlar aynı şeyler tekrarlanıyor. Maç içinde de birden fazla kez girebiliyor. Kata oynadığım, yani birkaç tane maçım var aslında video çektiğim.
Welcome to Wild Rift.
Atmadım. Aslında bu ne rezillik, Riot yazıp başlığa atacaktım. Ama atmadım arkadaşlar.
No
Çünkü yani kimse izlemesin ya, öyle saçma abi, çok saçma bir oyun.
Minions have spawned.
Gördüğünüz gibi şu an 120 sabit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar FPS'im var. Bunu size nasıl yaptığımı açıklayacağım tabi.
Friends close.
Bu arada Ambessa var arkadaşlar tapta. O da benim arkadaşım. Şu an normal olduğunu söylüyor. O benim söylediğim şeyi yapmadı. Şöyle bir diyelim. Zaten normal olur. İlk dakikalar normal gibi gözüküyor ama böyle bir ikinci dakikalarda arkadaşlar.
To the point.
Bir ikinci dakikalarda girmeye başlıyor. 1-2 dakika geçsin dedik. O zaman devam edelim.
My pleasure.
Zaten bir tane minyon kaybetmişiz. Neyse. Ya önemli olan burada hard oynamak değil zaten. Yine tabii ki şovumuzu yapacağız. Ama abi harbiden böyle bir şey olmaz.
I made
Koskoca Riot'sun, yaptığın şeye bak kanka. Bir güncellemeyle halledemiyor musun şunu?
but the blushing Come on, live what can.
İnsanları oyundan soğuttular ya. Bakın arkadaşlar, Zümrüt'e düştüm. Şu an belki elmas 2, elmas 1 mustalığa çıkacaktım. Adamlar öyle şey yapıyor ki karşıma kim gelirse gelsin. Pantheon geliyor mesela.
Fools hesitate.
Alabileceğim bir şey. Match arkadaşlar. Ne oluyor? Bir bakıyorum, giriyorum, Pantheon 6K olmuş, ben 3K'yım.
Let's
Ya hadi çevir çevirebiliyorsan, adam zaten üstüne atlarsa tek atar. Ondan sonra Twisted Fate vardı. Kanka bir girdim.
I can't.
Adam 10K olmuş, ben 6K'yım. Herkes işte diyor böyle böyle. Bir de şöyle bir şey var. Sizde de olduğunu eminim.
Yani sizin takımınızdaki herkes sürekli çıkıyor sıra sıra. İşte o çıkıyor, bu çıkıyor. Karşı takımdan hiç kimse oynamıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi onu? Oynamıyor derken çıkmıyor anlamında. Onlar köpek gibi oynuyorlar. Siz ise oyundan düşüyorsunuz. Burada aslında şöyle bir şey olduğunu düşündüm. Alacaksın değil mi o kele? Burada şöyle bir şey olduğunu düşündüm arkadaşlar. Dedim ki acaba karşı takımda hile mi var? Bunlar bizim FPS'imizi mi yükseltiyor dedim. Ama tabii öyle değilmiş olay. Arkadaşlar olay neymiş o zaman size açıklayayım. Bu arada ben bunu keseceğim. Bir dakika. Şöyle tamam bıraktım. Bir de aim'e atarsam çok güzel. Kestik arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kill'imizi aldık. O zaman olayı söyleyelim. Arkadaşlar bu karşıda şeyi kopmayan adamların FPS girmeyen, drop girmeyen adamlar oynuyor. Siz geri düşüyorsunuz. Sebebi oyunun Türkçe olması arkadaşlar. Oyun Türkçe, oyun dili de Türkçe. Bu hem seslendirme hem de oyun içi direkt Türkçe olduğu için arkadaşlar bize FPS drop giriyor. Bu çözülesiye kadar ne yapacağız? Oyunu İngilizce yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi benim oyunum İngilizce. Bakın burada zaten her şey İngilizce. Chat hikayesi, chat geçmişi yani falan filan. Zaten SS'lerden de anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra bakın herkes de olacak demiyorum ama ben yaptım ve bende oldu. Olan arkadaşlar vardır. Deneyin arkadaşlar. Olursa da yoruma yazın. Çünkü eğer böyle bir şey olmasaydı ben oyuna ara verecektim. Çok şey söylüyorum yani bunu. Şu Triss'i bir kesmem lazım. Flash'ımı kullanacağım. Öl artık. Tamam. Ama biz de öldük. Tamam, en azından Lulu'ya gitti. Harbiden arkadaşlar oyuna ara verecektim. Dedim ki ben bu oyuna bir hafta falan girmem. Ondan sonra bakarım bir düzeldiyse devam ederiz diye düşünüyordum kendi kafamda. Ama ondan sonra çözünce şu an biraz daha iyi hissetmeye başladım. Bu arada çözen arkadaşlar da bundan yararlanarak ranklarını kasıyorlar. Çünkü karşı takımlarda devam edebiliyor bunlar. Yani abi gördüğünüz gibi ne hallere düştük gerçekten. Şuna bir bakar mısınız? Yani rezil bir başlangıç. Yani Riot sezonları iyi başlayamıyor zaten. Geçen sezonda hatırlarsanız başladığında her takımda bot vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Her takımda bot vardı. Takımınıza bot atıyordu. Karşı takım full bot geliyordu. Bakıyorsun mesela adam challenger olmuş. Ne ara oldun? Bak adamı ne güzel şey yaptık, gördün mü? Kindred etrafımızda dolandı abi. Adama bakıyorsun challenger olmuş. Ne ara challenger oldun? Biz daha elmasız kral. Adam tabi botlar geliyor falan filan derken şöyle aldım şu kile, güzel. Şunu da aldım. Çok güzel, double'ımı attım. Şimdi arkadan biri muhtemelen geliyordur. Bakayım. Yok, gelen yok. Tamam. Lux geldi. Şuradan şöyle çıkacağım hemen. Süper. Güzel oldu.
Şurada hemen base'imi alayım. Siz oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Rakan'ımız var. Hadi oğlum.
Enemy slain.
Aha. Kindred düştü. Abi yani ne diyeyim ki? Bakın şu an ne güzel mis gibi oynuyorum. Aslında her maç böyle olması lazım. Ama yani delirdim ya. Keşke o kesitleri siz de görseniz. Aslında var. Gösterebilirim ama o kadar sıkıcı ki. Sürekli oyunu Alt F4 çekiyorum, geliyorum falan filan.
You are on a killing spree.
Çok güzel oldu. Minyonlar bir an girmedi sandım abi. Yeşil gözüküyor ama hasar da vuruyor yani bana. Buradan bir plate daha aldık. Hemen base'imizi atalım. Abi dediğim gibi oyunu İngilizce yapın. Ondan sonra yorumlara bir yazın bakalım. Bende oldu, düzeldi veya olmadı diye. Şu an bizim Ambessa'da var bu arada abi. Gördüğünüz gibi oynarken bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Şöyle güzel. 5-1 olduk. Evet, bastılar onu ama tamam. Güzel. Ben de buradayım. Kindred'i parçalayacağım.
The Enchanted Ensemble and Ice Dragon have spawned.
Şöyle bir fokus. Hemen E'mi de şöyle atarsam. Abi süper oldu bu ya.
Rampage.
Gerçekten Kindred'i çok güzel bir şekilde düşürdük. Adam bunu işaretlemiş. Bunu keseceğini sandı. Ama ölümsüzlüğünü bile açamadan Kindred'e elveda dedik. Hemen şöyle aldım burayı da. Diyelim var değil mi diyelim şöyle. Minyonlar geldi. Hemen şöyle itelim hızlıca.
Your team has slain the dragon.
Senden o skill yemesek iyiydi ya.
Perfect.
Ne dedi? Hayır normal demiş. Kaç alıyorsun diyelim. Normal olamaz çünkü. Bunda sıktı canımı demiş.
Enemy slain.
0-0 oynuyor.
Double kill.
4.5K gold'u var.
Killing spree. Ally slain.
30 diyor. Abi 30 normal mi sizce?
Shut down.
30 normal bir FPS değil tabii ki. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu oyun girmedi mesela size. Şanslısınız diyelim.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Bir dahaki oyun muhakkak bir daha girecek. Yani girmiyor diye kendinizi girmiyor sanmayın. Bu benim bir sürü şeyim vardı aslında. Dedim ki iyi telefonları giriyor bu FPS. İşte kötü telefonları girmiyor falan filan, öyle düşünceler geçti.
The Enchanted Ensemble has been summoned in the mid lane.
Ama er ya da geç hepsine giriyor derken şunu hemen şöyle alırsam bir de flash'im var.
First turret destroyed. You are unstoppable.
Süper. Gördüğünüz gibi Kindred'e de yakalanmadık böylelikle. Bakın Ambessa ta nerede ölüyor şu an. Kule altında öldü. Yani ölmesinin tek sorunu FPS'tir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ally slain.
Çünkü normalde olsa ölmez. Bir şekilde kaçar.
Top turret is under attack.
Skill'leri kaçmaya çok yatkın. Ama böyle FPS'iniz olduğu zaman bir şey yapamıyorsunuz işte. Tamam attın onu bana, ne olacak? Tamam tutturdun, gel dal o zaman. Tamam bak bir daha tutturdun. Gelmiyorsun kanka.
Manitan hayranım yazmış üstünde. Tipe bak. Evet, 7-1 olmuşuz bu arada. Takımda zaten 13 kill var. Bu maçı taşımak artık bizim boynumuzun görevi. Bakın Kindred'e bakın.
Danger.
8600 gold. Bakın geldi buraya. Ben de geleceğim. Gel bakalım oğlum. Hoppa.
You are dominating.
Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Abi adamı kovalayacaksınız. Karşı ormancıyı bu şekilde darlayacaksınız.
Enemy turret destroyed.
Ki eğer mid oynuyorsanız arkadaşlar. Mid oynuyorsanız bu şekilde darlarsanız sizin inanılmaz yararınız olur. Lux bu arada basacak orayı derken Lux geldi gördüğünüz gibi.
Enemy slain. Ally slain.
Hemen şöyle Lux'a E'mi attım, Q'mu attım, kestim.
You are godlike.
Şuradan da atladım oraya. Çok güzel. Öleceksin. Ben de öleceğim. Lan ah be ya.
Double kill.
Öldük.
You are legendary.
10'a 2 olduk.
Shut down.
Olsun. Gayet güzel. Aynen, aynen öyle abi. Aynen öyle. Bakın maçın gidişatı bu yönde. Abi yani sezonda ne ararsanız, yani ne istemezseniz hepsi oluyor. Bir maçta 2 AFK'nız oluyor. İşte yani artık insanlar troll pick falan bile alamıyor abi. Çünkü o kadar maç kaybediyorlar ki. Trolleme şeyleri yok, anladınız mı?
Friends close. Enemy slain.
Hiç yani. Her maç AFK var. Her maç çıkıyorlar, giriyorlar.
Ally slain.
Karşı takımda çok nadir oluyor. Sizin takımda oluyor hep. Onun neden olduğunu çözemedim. Acaba bu hile olayı falan gerçek mi ama sanmıyorum arkadaşlar.
Fear I see.
Tamamen bu oyunun Türkçe olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Çünkü yabancı insanlar da geliyor. Onlara hiçbir şekilde girmezken bizim olan Türkleri oluyor arkadaşlar. Şöyle geldim. Ultisini açtı. Tamam, bekleyeceğim şöyle. Aim'i atacağım. Hop. Öyle artık.
You have slain an enemy.
Tamam. Şuradan çıkacağım şöyle. Lux o nasıl ulti kanka? Elinin ayarını vereyim senin. Hemen şurayı ben alabilir miyim Ambessa? Yo, geri çekilmeyeceğim. Tamam. Atalım base'e. 11'e 2 olduk. <clears throat> Şuradan hemen Rabadon'u bitirdim. Yani yeni sezona bomba gibi başlayamadık. Bunun tek sorumlusu Riot'tur.
On my way.
Zaten bu sezonda rank kasmak çok şey durmuyor açıkçası. Ama bakalım belki düzelir. Belki her şey güzel olur derken şöyle bir kestik bunu.
You have slain an enemy.
Onu da devam edeceğiz tabii ki. Hop şuraya da bitsin gargolü. Bir daha. Tamam, kaçtı bu. Yapacak bir şey yok. Mundo iyi kasmış bu arada. Mundo'ya karşı zorlanıyoruz. Şöyle hemen kulesini alalım. Güzel. Bizim Ambessa da emoji spamlıyor. Sinir olmuş Mundo'ya.
Enemy turret destroyed.
Kim geliyor? Kindred geliyor. Kindred geliyor, geliyor, geliyor.
On my way.
Bak bekleyelim abi. Kindred'de pusuyu severiz. Bakalım. Kindred mid'e gitti bu arada.
Enemy slain. On my way.
Hem kurtlar hem taşları dururken adam nereye doğru koşuyor?
Enemy double kill. Ally slain.
Şuna bakın. Belki de benim ona pusu atacağımı anladı.
Evet. Ejder'e gitmiş. Abi geldim. Geldim. Geldim geldim.
Can't wait.
Benden kaçışın yok oğlum. Yat aşağı. Çok güzel. Tamam. Güzel ulti. Gelebilirim oraya. Şöyle.
You are on a killing spree.
Çok güzel be. Kindred'i bir kere daha kestim. Yani 13 kilim var. Şurada bir yer Tris var. Sanki derken Tris geldi. Tris geldi. Yardım. Hop. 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 Çok iyi be.
Rampage.
Alan hop. Oh, çok iyi dodge. Gerçekten Lux bu sefer kesecekti bizi az kalsın. Adam 7.5K olmuş arkadaşlar.
Your team has slain the dragon.
Biz 11.5'uz. Neredeyse adama 4K diff attık. Gayet güzel oldu. Şurayı da ittireceğim şu maskeyi sırf çıkmak için. Gayet güzel. Hemen base'imi alabilirim. 14 kill'imiz oldu. Gayet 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 güzel. Bu arada arkadaşlar Kata için bir şarkı yapıyorum.
Enemy slain.
27 ayın 27'sinde 27 Temmuz'da yayınlamayı düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kata için bir şarkı yapayım mı sizce? Kata için bildiğiniz şarkı yapacağım arkadaşlar. Böyle rap şarkısı gibi olacak biraz. Çalışmalarımız devam ediyor. Bunun için güzel bir klip çekmeyi de deneyeceğim.
Enemy turret destroyed.
Bakalım nasıl olacak. Bir daha kestik Kindred'e.
You are unstoppable.
Şuraya bir Kindred kesme sayacı falan koysaymışız keşke.
Enemy slain.
Nereden bileyim abi. Böyle olacağını bilsem harbiden koyardım. Adamı kaç kere kesmişizdir? Bence 6 falan kesmiş olabiliriz.
Killing spree.
5-6 kere kestik. Burayı da ittirdim. Gayet güzel. Ne oluyor abi? Görüşü patlatalım. Gelen giden yok. O zaman hemen şuraya dadanalım abi. Böyle oldu mu? Kindred zaten oyundan efsane bir şekilde düştü. Daha da neden düşmesin diyoruz.
Enemy turret destroyed.
Ve adamın red side'ını bu şekilde doğradık.
Top turret is under attack.
15-2 olduk. Bu arada Kindred gelecek arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Benimki geliyor. Hop. Görünmez olduk. Geldim.
You are dominating.
Oo, attığım teki gördünüz mü? Attığım teki gördünüz mü? Adamın %60 falan canı vardı bu arada. Sen de gel bakayım.
Enemy slain.
Ah lan. Flash'ımı verdim arkadaşlar. Sırf o şeyi atabilmek için. 2'de 2'yi. Ama flash işe yaramadı. Neyse. 16 kill'imiz oldu. Devam ki. Evet, Lux var. Hemen şöyle Lux keseceğim. İzleyin. Hop.
You are godlike.
Abi attığım teki görüyor musunuz? Attığım teki görüyor musunuz arkadaşlar? 30 kill var. 17'sinde biz varız.
Your team has slain Baron Nashor.
Bu saatten sonra agresife devam ki. Yani şu başlarda açıkçası oynaması çok zevkli oluyor.
Bottom turret is under attack.
Özellikle Katarina şampiyonluğunu.
Turret lost.
Ya tabii sonradan da zevkli oluyor da bilen adam harbiden önemli. Çoğu Wild Rift'te oynayan adam bilinçsiz bir şekilde oynuyor arkadaşlar.
Enemy turret destroyed.
Öyle lay lay lom. Hiç takım savaşı, işte tek dolaşmayayım, baron öncesi, pusu vesaire hiçbir şey yok. Adamlar dümdüz gidiyor.
Evet, Nautilus'u orada bir darlayacaklar sanki. Bakayım şöyle. Evet, dalıyorlar. Biraz daha bekleyelim. Tamam, geldim şöyle. Görünmezlik açtım. Ne kadar dayanacaksın? Hop.
Danger.
Bir daha öldü. Kindred kill'i sürekli bizde kalıyor.
Danger.
En az 7 kere 8 kere Kindred'i kestim arkadaşlar.
Enemy missing.
Faker. Faker. Bu kuleyi açarız bu arada. Oha oha, hasarıma bak. Şuna da.
Enemy turret destroyed.
Şuna da. Şuna dokunamadım. Ona da bir girseydi quadra gelmişti.
Triple kill. You are legendary.
Oyun biter arkadaşlar burada.
Enemy slain.
21 kilo oldu bu arada.
Shut down.
Orada Mundo'ya vurduğum hasarı inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Mundo'ya bir combo yaptık. Mundo eridi. Eridiğini görünce ben de direkt devam ettim abi.
Victory!
2'de 2, 3'te 3. Tabii artık 2'de 2, 3'te 3 demiyor bizde. Double, quadra, triple falan filan diyor. Gördüğünüz gibi MVP'de olduk. Bakalım arkadaşlar, siz de yorumlara yazın. Sizde de düzeldi mi düzelmedi mi merak ediyorum. Bu arada şarkı için de yazın arkadaşlar. Şarkı dediğim gibi çıkartacağım. Onun için de yazın. Tabii çok profesyonel bir şey beklemeyin ama eğlenceli bir şey olmasını hedefledim açıkçası. Gördüğünüz gibi hasarım bu şekilde. Zaten ürünümü de gösterdim. Başka da bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.